Selamünaleyküm, kolay gelsin, iyi çalışmalar. Dördüncü konumuz, dördüncü bölümümüz havalandırma olacak arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz gibi malzememi aldım. Ondan önce bir şeyler anlatmak istiyorum müsaadenizle. Kısa bir şekilde hemen. Şimdi bu çimlendirilmiş arpa tesisi malumunuz zaten Türkiye'nin her tarafında var. Giderek de yaygınlaşıyor. Fakat kendini beğenmiş ukala arkadaşlarımız, bencil arkadaşlarımız yapmış olduğu tesisleri, yıllardır kullanmış olduğu tesisleri sanki kendisi bunu icat etmiş gibi, kendisi bulmuş gibi hiç kimseye göstermiyorlar. Hiç kimseye teknik bilgi ya da detaylı bir şekilde bilgi vermiyorlar. Bilgi paylaşınca güzel bence. Ben bunu her zaman savunduğum bir düşünce. Ben paylaşmayı seviyorum şahsen. O arkadaşları da buradan şiddetle kınıyorum. Herkesle paylaşın. Herkes görsün. Bunu herkes yapsın. Yani yapıp da kimseyi işletmeye sokmamak çok mantıklı şeyler değil. Herkes görsün, herkes faydalansın. Onun sevabı bile size yetecektir arkadaşlar. Şimdi mevzumuz havalandırma. Hiç adının bile anılmadığı fakat bir hasıl tesisi için çok önemli olan havalandırma mevzusunu konuşacağız bugün. Biz yaptığımız tesislerde genelde havalandırma için pimaş boru kullanıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bizim kullandığımız 125'lik ya da 100'lük ya da 150'lik, tesisin büyüklüğüne göre değişiyor. Şimdi bu işe yarıyor mu? İşe yarayıp yaramadığını şu şekilde görebilirsiniz. İçerideki havanın çekiminden dolayı burada bir tabaka oluşmuş, pislik tabakası. Dolayısıyla bu işe yarıyor demektir. Şimdi yapacağımız şey belli. Öncelikle yaptığımız tesisin tavan yüksekliği ne kadar yüksek olursa o kadar ferah, o kadar nezih bir ortam olur. Bölge bölge değişebilir bu. Sıcak bölge, soğuk bölge, ılıman bölge, yapacağımız havalandırma da buna göre değişebilir. Artık ona siz karar vereceksiniz. Anlatması bizden, yapması sizden. Şimdi havalandırma ile alakalı yapmanız gereken şey, Bulunmuş olduğumuz ortamın tavandan komple bu boruları dönmek. Komple derken dört bir tarafını. Güneyden kuzeye doğru bir hat çekeceksiniz. Doğudan batıya doğru yine bir hat çekeceksiniz. 2 metrede bir ya da 3 metrede bir T atıp, yani şu parçadan atıp ağız açık gelecek şekilde şu şekilde burası yere bakacak şekilde komple uzatabilirsiniz. Artık uzunluğu kaç metre ise. Artı başlangıç yerini şu şekilde kapakla kapatabilirsiniz. Veya hiç kapakla kapatmayıp doğudan giren batıdan çıkan menfezi. Bunu arkadaşlar şey olarak düşünün. Soba tesisatı olarak düşünün. Şimdi normalde sobanın çekim kuvveti vardır. Sobanın üstüne bir duman tuttuğunuz zaman soba içine çeker onu. Sobanın kömürün içindeki duman baca vasıtasıyla dışarı atılır. Bunu bu şekilde, bu mantıkla düşünürseniz daha sağlıklı bir sistem olur. Doğudan batıya çektik. Borunun ucunu dışarı çıkarttık. Şimdi rüzgar ne taraftaysa her bölgeye göre değişir o. Her işletmenin yerine göre değişir. Rüzgarın çok olan kısım, devamlı esen kısım vardır. Örnek veriyorum kuzey. Kuzeyden güneye doğru bir hat çektiniz. Bu iş hattınız sizin üfleme hattı olacak. Yani kuzeyden esen rüzgar borunun içine gelecek. Borunun içinden parça parça dağılarak şu kapaklardan işletmenin her tarafına temiz hava girecek. Diğer doğudan batıya doğru çektiğiniz hat ise emici hat olacak. Bu tamamen doğal bir havalandırma sistemi. Motor falan gerektirmeyen bir sistem. Hatta bunun dışarıdaki çıkan kısmını 1 metre 2 metre dik bir şekilde, yani şu şekilde boru koyup uzatabilirsiniz. Biz daha önce bunları delip de kullandık. Çok sağlıklı, çok randıman alamadık. Akabinde bu sisteme geçtik. Şimdi örnek veriyorum. İşletme borulu tesisatını döşediniz. İçerisi çok soğuk oldu ya da çok hava geliyor. Hemen kapağını alıp şuraya bir kapak kapatabilirsiniz. Ya da yarım kapak yapabilirsiniz. Yani çözüm var bunun, sıkıntı yok. Önemli olan bunu yapmak. Bir ikinci mevzumuz pencere.
Pencerede yine sıcak bölgelerde daha çok kullanılabilir. Adana, Akdeniz, Hatay, Antalya, İzmir sıcak olan bölgelerde olabilir. Üç bir tarafa pencere açmak ya da iki bir tarafa pencere açıp bir tarafı kapıyla idare etmek. Yazın özellikle sıcak günlerde hava sirkülasyonu sağlamak için. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da örnek veriyorum. 10 metrelik bir tesisimiz var. Uzunluğu 10 metre. Bunu 2'ye ya da 3'e böleceğiz eşit oranda. Ve pencerelerimiz 50'şer santim olacak. Bunun merkez noktasını alacağız. Tavan yüksekliği örnek veriyorum 3 metre. 3 metre ise pencerenin merkez noktası 1,5 metrede olacak. Diğer pencere de aynı şekilde. Dolayısıyla pencereleri karşılıklı şekilde açtığımız zaman içeride bir hava sirkülasyonu olacak. Bunlar tamamen maliyetsiz, motoru falan gerektirmeyen sistemlerdir. Baktığınız sıkıntı yaşıyorsunuz. Çekim kuvveti çok az. Pencereleri kapatırsınız. Şu görmüş olduğunuz, çekmiş olduğunuz hattın ucuna fan bağlarsınız. Fan olarak da genelde salyangoz radyant fan diyerek geçer. Bunu kullanıyoruz biz. Niye salyangoz fan kullanıyoruz? Salyangoz fan kullanmamızdaki en büyük etken dışarıyla herhangi bir teması yok. Salyangozu düşünün. Şu şekilde bir motor vardır içerisinde. Bir taraf giriş, bir taraf çıkıştır. Bu şekilde düşünün salyangoz fan. Google'a girin zaten görürsünüz. Salyangoz ya da radyan fan diyerek geçer. Bunu emişini bir tarafa, çıkışını bir tarafa bağlayabilirsiniz motoru. Eğer ki tabi doğal yollardan sıkıntı yaşamıyorsanız. Akabinde dikkat etmeniz gereken şey, bunu tam olarak profesyonel olarak yapmak isteyen arkadaşlara içerinin karbondioksit oranını ayarlayan şeyler var. Dedektörler var. Karbondioksit dedektörü diye geçer. Bunu motorlara bağladığınız zaman içerideki karbondioksit oranı işte ppm olarak geçer bunun değerleri. 900 ppm, 1000 ppm, ona göre ayarlarsınız. İçerideki karbondioksit çoğaldığı zaman motorlar direkt olarak çalışır ve fan çalıştığı için borular vasıtasıyla kötü hava dışarı atılır ya da temiz hava içeri girer. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Radyan fan, salyangoz fan arkadaşlar unutmayın. Onun dışında bunlar biraz maliyetlidir. İlk önce denemeniz gereken şey maliyeti düşürmek için şu boru sistemini, boru hattını çekmek. Baktığınız olmuyor. Fan bağlayacaksınız ucuna. O şekilde havalandırma işlerini çözeceksiniz. Alttan sulama ile alakalı sorularınız var. Onları inşallah öbür videoda yayınlayacağım. Videoları paylaşırsanız sevinirim. Videolarımız devam edecek. Teşekkür ederim.